Anlamakta güçlük çektiğimiz kısım, siz tüzükten kaynaklanan yetkinizi haksız şekilde kullanmaktan çekinmezken bizlere tüzükten kaynaklanan hakkımızı kullandığımız için bu antidemokratik uygulamayı yapmanızdır ki hiçbir cümle bu çelişkili durumu açıklayamamaktadır.
Milliyetçi Hareket Partisi Samsun İl Başkanlığı görevini yürüten Ömer Süslü, MHP Genel Merkezi'nin kararıyla parti binası kapatılarak görevinden alındı.
Genel merkezimiz tarafından anlamakta ve anlatmakta zorlandığımız bir karar neticesinde teşkilatımız kapatılmak suretiyle görevden el çektirilmiş bulunmaktayız.
Yönetim kurulu üyeleriyle birlikte parti binası önünde toplanan Ömer Süslü, Milliyetçi Hareket Partisi Genel Merkezi'ne tepki gösterdi.
Tarih partimize bu kara lekeyi çalanları hiç ama hiç unutmayacaktır. Gönül isterdi ki bizler başarısız olduğumuz için görevlerimizden alınmış olalım. Fakat Türkiye partimizin Türkiye genelinde aldığı oy oranının üzerinde bir oy oranıyla seçimler çıkar ve Karadeniz'deki tek milletvekilini çıkartan Samsun İl Teşkilatı'nın başarısızlık gerekçesiyle kapatılmadığı gün gibi ortadadır.
Süslü, "Biz görevimizi layıkıyla yerine getirdiğimiz için mi görevden alındık?" şeklinde öfkesini dile getirdi.
Milliyetçi Hareket Partisi Samsun İl Teşkilatı olarak Türk milletinin AKP iktidarı karşısında tek umudu olan partimizin gerçek anlamda bu umudu temsil etmesi noktasına gelmesi ve iktidar olabilmesi amacıyla olağanüstü kongrenin toplanabilmesi için vermiş olduğumuz bu imzalar neticesiyle nedeniyle kapatıldığımız net bir şekilde ortadadır. Kimse bizden pişman olmamızı beklemesin. Kimse bizden geri adım atmamızı beklemesin. Haksızlık karşısında susan dilsiz şeytan olsun. Kimse bizi MHP'nin iktidarını, Türk milletinin huzur ve refahını istediğimiz için suçlamasın. Kimse bizim partimize, davamıza küseceğimiz şeklinde bir yanılgıya da kapılmasın. Bizler ülkücü hareketin bir mensubu olmanın onuruna bir ömür boyu talip olan insanlarız. Kutlu yolda mücadeleye devam edeceğimizi beyan ediyor ve diyorum ki başaracağız, başaracağız, başaracağız. Ne mutlu Türk'üm. Bravo!